T V sekiz Int Ekonomi Dünyası program ekibi olarak da şu anda Sefaköy'de faaliyet gösteren Şahinkaya Dar Dokuma'dayız. Şahinkaya Dar Dokuma'nın da firma sahibi, yönetim kurulu başkanı Sayın Veysel Tunç Bey ile beraberiz. Veysel Bey, öncelikli olarak programımıza ben hoş geldiniz diyorum. Ekonomi Dünyası program ekibi olarak.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz.
Eyvallah. Öncelikli olarak şöyle kısaca bir C V'nizi alalım. Veysel Tunç kimdir? Ondan sonra da hem Şahinkaya Dar Dokuma olarak hem de sektör anlamda sorularımız arkasından gelecek efendim.
Ben üçüncü ay biri bin dokuz yüz altmış bir Yozgat doğumluyum.
Evet.
İşte yetmiş birde İstanbul'a nasip oldu, geldik. İşte yetmiş beşte falan bu sektöre girdik. Bu sektörün çıraklığından başladık. Ambalajdır, apredir, çözgüdür derken dokumacısı olduk. Derken desenatörcüsü olduk. Sonra makine imalatına geçtik. Makine imalatı yaptık. Sonra kendimize makine alıp bu sektörün dokuma imalatına devam ediyoruz şu anda.
Evet. Şimdi efendim tabii siz e, Veysel Tunç, e, Şahinkaya Dar Dokuma.
Şey, şey eli çarpıyor şeylere ses geliyor. Biraz şeyi ileri doğru iter misiniz? O şey deftere çarpıyor ya. Tamam.
Tamam.
Tamam. Heh. Devam et abi sen.
Eyvallah. Şimdi e, tabii sizler e, Şahinkaya Dar Dokuma olarak tabii e, şunu söylemek istiyorum. Neler yapıyorsunuz? Neler ediyorsunuz? Bu dar dokuma dediğimizde şimdi siz tabii sektörün duayenlerindensiniz.
Estağfurullah.
Veysel Tunç olarak Veysel Tunç'u herhalde sektörde bilmeyen yoktur yani sonuçta. E, abilerisiniz, amcalarısınız belki. E, Şahinkaya Dar Dokuma olarak neler yapıyorsunuz, neler ediyorsunuz? Mesela bu dar dokumada kaç santimlik ürünler üretiyorsunuz? Şöyle Şahinkaya Dar Dokuma'nın şöyle bir kısaca bir profilini bize çizerseniz memnun olurum.
Şimdi Şahinkaya Dar dokumasını aşağı yukarı işte e, iki bin doksan dokuz depreminden önce diyelim biz satın aldık. Daha evvelden uçak Dar Tekstil olarak reklam ajansı olarak devam ediyorduk.
Evet.
Ama Şahinkaya Dar Tekstil çok eski bir firma. Türkiye'de kauçuk imalatı yokken Türkiye'ye kauçuk ilk nasıl gelir? İlk Türkiye'ye kauçuğu Şahinkaya Dar Tekstil sokmuş. Yani şöyle söyleyelim, uçkurdan lastiğe dönüş dönemi.
Eyvallah, evet.
Ha, bunu da bize e, rahmetli Kemal Şahinkaya, dokuma sektöründe olup da Kemal Şahinkaya'yı veya Şahinkaya Dar Tekstil'i tanımayan yoktur. Yani Türkiye'ye ilk kauçuk. O da kesme kauçuk. Sonra sonra latekse dönüldü. Ondan sonra likra çıktı. Şu bu bir sürü şeyler çıktı ama bu sektörde E, Şahinkaya olarak önce elastiki bandaj, şu kollara sarılan ve e, medikal piyasasına gazlı bez, sargı bezi dediğimiz şeyle sektöre giriyor.
Eyvallah.
Daha sonra jakar makineleri getirip etiket işine giriyorlar.
<clears throat> Evet.
Rahmetli Kemal Şahinkaya Türkiye'de jakarı tek başına ilk yapan kişi. İmalatını jakar yapıp makine yapıp sektöre hizmet veren kişi. Kemal Şahinkaya. Allah rahmet eylesin.
Evet.
Sonra biz bunu bu şekilde devraldıktan sonra biz jun kemer, medikal malzemeleri, lumbostot korse dedikleri bu ameliyattan sonra kullanılan malzeme. Biz bunların ham maddesini üretiyoruz kumaş halinde. Medikalciler dikip bitmiş halinde sunuyorlar.
Evet.
Ve biz e, seksen beş seksen altı yıllarında Türkiye'de beş santimin üstünde lastik pek yapan yoktu. İlk Şahinkaya başladı. yedi santim, sekiz santim, on santim, on iki santim, yirmi santim. Daha sonra örmeler falan çıkınca kırk iki santime kadar lastik üretmeye başladık. Şu anda da zaten e, otuz iki santim korse lastiğini bizden başka da üreten yok gibi. Yani biraz sonra belki tezgahımızda görürsün, eski tezgahlardır böyle <laughs> aşağıda çalışıyor.
Evet. Evet.
Son model tezgahlarımız da var ama dersen ki hangisi güzel? Eski tezgah güzel.
Onun sesi bile farklı değil mi Veysel?
Her şeyi güzel.
Evet.
Her şeyi güzel. Yani e, o makineye insan baktığı zaman her şey maddiyat kazanmak değil. Onu o şekilde ilk getirmek, onu üretmek, yani olmayan bir şey şu ülkede yapmak en tatlı şey.
Eyvallah. Eyvallah.
Yani bir dışarıdan bir ürün gelip de bir de birebir aynısını neden isterler onu da anlamıyorum.
Doğru söylüyorsun.
Birebir aynısını istiyorlar. Bizim sektörün en büyük sıkıntısı. Ya bırakın güzelini yapsınlar. Daha güzelini yapsınlar.
Daha iyisini yapsın.
Daha iyisini yapsınlar. Yok. Bana bunu verdiler, bunu istiyorum. Böyle bir saplantı da var.
Evet. Ee, peki efendim şimdi tabii e, şunu da sormak istiyorum. Tabii siz bu işin profesörüsünüz.
Estağfurullah.
Hani nesli tükenenler vardır ya.
Ah, maalesef.
Yani tabirimi caiz görme, o anlamda demiyorum.
Estağfurullah, doğru diyor, doğru.
Yani keşke hep sizin gibi böyle nesli tükenenlerin sayısı çok olsun. Ama maalesef azalıyor giderek. Ee, tabii e, buradan hem gençlere de bir mesaj olsun. Ee, tabii Vey-, Veysel Tunç bugünlere kolay gelmedi. Bir marka kolay olmadı.
Aynen.
Yani şimdi siz dediniz ki röportaj önceki sohbetimizde kimsenin yapamadığını ben yapıyorum. Yani el yapamıyorlar, uğraşıyorlar, ediyorlar. Bunu yapsa yapsa Veysel Usta yapar diyorlar ve sizi buluyorlar bir şekilde. Ee, peki bu şey nasıl oluştu? Yani Veysel Usta'nın kırmızı çizgileri, olmazsa olmazları nelerdi ki bugünlere geldi Veysel Tunç?
Şimdi bizim sektörümüzde dar dokumada e, desenatörlük diye bir okul yok.
Ama ben e, yetmiş yedi yetmiş sekiz yıllarında e, Haluk Kaplanoğlu diye bir rahmetli oldu da makine imalatı yaptı. Yani şu ülkeye dar dokuma adına ne varsa hepsini bu Haluk Kaplanoğlu kazandırdı aslında.
Evet.
Birçok dokuma atölyelere ekmek yiyorsa hangisine gidip sorarsanız sorun Haluk Kaplanoğlu'nun bir parmağı vardır içerisinde. Çünkü bu makineleri alıp gelip parçalayıp yapan kişidir.
Hmm.
Bu sektörde gerçekten çok büyük emeği var.
Evet.
Allah rahmet eylesin, öldü gitti. Ama Haluk Kaplanoğlu'nun getirdiği makineleri bizim ülkemizde imalat eden, devam edenler var. Ama kalite her an düşüyor. İlk başta söylediğimiz gibi makine imalatlarımız bilmeyenlerin elinde kaldı. Firmayı satın almıştır. Aynı kalıp üzerinden devam ediyorlar.
Evet.
Fakat bizim sıkıntımız okulu yok bu işin. yetmiş yedi yetmiş sekiz yıllarında bir tane e, desenatör vardı. Gayrimüslim bir abimizdi. Hatta o kadar şey olmuş ki bana öyle derlerdi. Şu beyni adamın erimiş. Şu derisi böyle içeri çökmüş gözüküyordu. Ben bir kere dedim ki ya bu amca niye böyle dediğimde patronuma dedi ki oğlum işte bu kafayı öyle yormuş, kafası erimiş adam. Ben o kişiden ders aldım. Hatırlamıyorum. Maaş, haftalığım iki bin beş yüz lira mıydı? beş bin lira mıydı? Hatırlamıyorum ama bir anlaşma yapmıştık. Haftalığımın yarısını o abiye veriyordum. Bana desen öğretsin diye. İş yerine yatıp kalkıyordum. Bir şeyler yapıyordum. Kendi başıma. Arkadaşım vardı. Ondan borç alıyordum. Ya gel sen de öğren. Yani parayı paylaşak diyorum. Veya ben ondan öğreneyim sana söyleyeyim. Öğrenen olmadı ama ben ona aç kaldım, susuz kaldım, bu deseni öğrendim. Makinalara nasıl desen takılır. Ve ben altı ayda ödediğim parayı bir kişiye bir desen taktım, parayı aldım.
Ya, eyvallah. Tabii. Bu da önemli bir şey tabii.
Yani şimdi ama emek vermeden olmuyor.
Şimdi yok. Emek vermeden yemek olmaz.
Yok. Emek veren de yok. Ben mesela bizim meslekte bir çarpı işareti vardır, bir de sıfır vardır.
Yemek
Makinelerde çerçeveli hareket ediyor ya böyle. Çarpı yukarı demektir, sıfır aşağı demektir. İşte ne kadar yukarıda kalacaksa o kadar çarpı atıyorsun. Hani baklalar dediğimiz deseni diziyorsun. Bunu bana bir çarpı dedi, git eve yarın gel hesabı yaptı. Ben fabrikada bütün kollere çarpı attım ama ne olduğunu anlamıyorum.
<laughs> Eyvallah.
Sonra ertesi gün gittim sıfırı gösterdi. Fabrikada bütün kollere sıfır attım ama ne? İkinci gittiğimde oğlum bunun biri aşağıda biri yukarıda deyince ben olayı çözdüm zaten. <laughs>
Ya, ya, evet.
Şimdi şunu sormak istiyorum Veysel Bey.
Estağfurullah.
Şimdi siz ne mezunusunuz bilmiyorum.
İlkokul diyelim.
İlkokul ben bitirmedim daha ilkokul diyelim dediğinize göre.
Eh. <laughs>
Şimdi, şimdi böyle başarılı olmak, e, bir başarı hikayesi var burada. Yani e, hem model çiziyorsunuz, belki bugün makineyi de söküp takabilirsiniz yani parçalayıp.
Tabii komple imalatı olduğum için
Yani onun hakkından geliyorsunuz, model takabiliyorsunuz. Yani ne bileyim yani bu dar dokuma ile ilgili her şeyi A'dan Z'ye şey yapabiliyorsunuz yani, yapıyorsunuz.
şükür, şükür Rabbime.
Yani bir okuldaki bir hoca gibi, profesör gibi burada yanınıza gelen arkadaşları da eğitiyorsunuz. Peki sizin gibi böyle düşünen insanların sayısı sektörde çok mu, az mı?
Şimdi işin kötüsü zaten e, ben buna da üzülüyorum. Yani biri bir şey biliyorsa paylaşmıyorlar. E, bu arkadaşım e, geldi mesela, birçok iş adamlarını gezdik, meslektaşlarımı. Gittiğimiz yerde hepsi Allah razı olsun çok güzel karşılıyorlar. Çünkü benim ustamdı. Bana işi açandı. Bana bunu öğretendi. Bizzat arkadaş yanımda şahit oluyor.
Şahit oldu.
Yani çünkü bu da yanıma öğrenmeye gelmiş. Niye? Gösterdim. Keşke herkes gösterse. Nereye götüreceğiz bilgimizi ya?
Yani mum şeyinden alınarak ışı, ışığından bir şey kaybetmez yani istifade edildi.
Aynen. Aynen.
Evet.
O yüzden de şimdi e, ha şu anki sektörün bir sıkıntısı giderildi.
Evet.
Nasıl giderildi? İşte bu bilgisayarlar çıktı. Şey, internet diye bir şey çıktı. Giriyorsun, bu nasıl yapılır diyorsun.
Tabii tabii tabii.
Sana gösteriyor. Ama bu daha şundan on beş yıl öncesine kadar böyle bir şey yoktu. Tamamen kendi bilginle, kendi şeyinle desenini diziyordun. Özel desenatörler vardı. Adamın fabrikası var. Ama gidiyordu bir desenatöre, ben makinemi bunu takmak istiyorum diyordu. Desenatör çiziyordu, getirip kendi ustası takıyordu. Ama ben bir desenatöre gitmiyordum.
Evet.
Bilakis firmalara gidip takıyordum.
Ha, özel şey yapıyordunuz, ona hizmet veriyordunuz.
Ama öğretiyordum da gittiğim yerde. Bir daha beni aramıyorlardı gittiğim yerde.
Öğretiyordunuz tabii. Eyvallah. Evet. Yani bir kere gidiyordunuz, onun nasıl takıldığını gösteriyordunuz.
Aha.
Bir daha ya Veysel Tunç veya Veysel Usta bu nasıl yapılıyor diye bir daha arayıp sormuyorlardı yani.
Yok.
O şekilde öğretiyordunuz. Şimdi bu dar dokuma dediğimizde e, Veysel Bey, bu emniyet araçlardaki emniyet kemerleri, ayakkabı bağcıkları falan da herhalde bu dar dokumanın içine giriyor mu?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Dar dokuma demek, kumaş tezgahlarını biliyorsunuz.
Biliyoruz.
Kumaş tezgahları bir buçuk metreye kadar, yani aslında ikisi de aynı. Desenleri aynı, dokuma şekilleri aynı, makineler de aynı. Kumaş tezgahında bir buçuk metrelik çerçeve, tefe derler onlar. Biz çerçeve deriz. Onlar da bir buçuk metre, biz de yarım metre.
Hı.
Onlar da mekik atar boydan boya. Tabii mesafe olduğu için devri düşük çalışır.
Uzun kalır.
Biz de bir santim dokuyan makine bir sant, iki santim hareket ettiği için hızlı verim alıyorsun. Yani dar dokumada ama malın genişliğine göre makine kafa sayısı düşer, genişler. Mesela şu anda Türkiye'de iki kafa makineler otuz santime kadar şu anki bildiğim kadarıyla otuz bilemedin otuz beş santim dokuyor. Yani şu an dar dokumada kırk santim yapan yok.
Yok. Evet.
Yani öyle bir makine ben görmedim varsa da şu anda.
Evet.
Ama emniyet kemeri dokuyorsun. İşte iki kafa makinede
Onun ipliği daha farklı ama değil mi?
tabii şimdi bütün ürünlerin ipliği farklı.
Tabii. Evet. Evet.
Şimdi ben bandaj dokuyorum.
Evet.
Buna penye iplik kullanıyoruz. Hani insan sağlığından.
Evet.
İçine gipe kullanıyoruz. Ama e, büyük sektörler, ünlü markalar likra kullanır, gipe kullanır lastiğin içine. Normal şeyciler de normal lateks kullanır. Yani her şey kalitesine göre.
Yani tabii her her belki sektörün ürünü farklı yani. Mesela dedik ya, medikal sektörü tabii daha sağlıkla ilgili olunca daha sağlıklı ipler e, kullanılıyor.
Aynen yani heh, emici olması gereken ipleri dokuyorsun.
Yani e, tabii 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 anladım.
Yani hidrofor kasar diyorlar. İpliği kaynata kaynata mikrobunu kırıyorlar. Kaynata kaynata beyazlatıyorsun. Ee, normal ham iplik mesela belki görmüşsünüz penye kumaşlarında atletler normalde gri gibidir.
Evet. Bravo. Kirli beyaz.
Yıkadıkça beyazlar. Heh.
Evet, evet.
Yıkadıkça kendiliğinden beyazlar. Çünkü pamuğun özünde yaratılışında beyazlık var.
Var değil mi sonuçta yani?
Evet.
Evet, evet. E, peki efendim şimdi tabii sizler e, yaklaşık olarak elli senedir sektörün içindesiniz.
Aşağı yukarı.
Yani aşağı yukarı. Allah da uzun ömür versin inşallah.
Amin inşallah.
Sizin gibi böyle iş adamlarının, sanayicilerin e, sayısının artması lazım bu ülkede. Ama baktığımızda maalesef böyle elli yaşını geçtikten sonra, altmış yaşını geçtikten sonra böyle kenara çekilme derdine düşüyor bizdeki iş adamları.
Şimdi biz yoruluyoruz.
Çok mu yoruluyorlar, çok mu yıpranıyorlar, ondan mıdır bilemiyorum.
Şimdi keşke e, aslında biraz sektörümün dışında müsaade ederseniz bir şey söylemek istiyorum bu konuda.
Buyurun.
Şimdi ben altmış yaşındayım. Tabii ki yorulduk. Yani biz bunun çıraklığından geliyoruz. E, yıllardır da sabah yedide iş yerinde oluyorum. Alışkanlık olmuş. Ama e, hani bizim neslimiz var ya bizden sonra gelen. Mesela benim ellerinden öper seksen doğumlu oğlum var. Bizim neslimiz hangi firmaya giderseniz gidin işe yaramıyor. Biz bozduk. Bizim e, benim tamam belki babam annem olmadı ama Birçok insanın babası da var, annesi de var. Onların babası annesi benim gibi çalıştılar. Ben yiyemedim, oğlum yesin. Ben giyemedim, oğlum giysin diyerek evlat yetiştirdiler. Şimdi hiçbir evlat, hiç, ha, şunu söylüyorlar.
Pişmanlar.
Bu nesil bozuk. Bu nesil şöyle. Ya bu nesili Allahu Teala hepimizin eline sıfır verdi. Değil mi?
Yani eyvallah, doğru.
Biz bozduk. Benim yaşımdakiler, benden beş yaş büyük veya beş yaş küçük fark etmez. Neslimizi çok bozduk.
Değil mi?
Çok.
Maalesef.
Yani hangi sektöre gidersen git.
Yani
Ben bir firmaya gittiğim zaman firma sahibi benden çok yaşlıydı. Ayağa kalkar karşılardı. Otururduk, sohbet eder, çay içer, saygı sevgi vardı. Şimdi fabrikaya gidiyorsun. Babası orada olsa beni görse ayağa kalkıp kucaklayacak. Ama oğlu otuz yaşında, ben altmış yaşındayım. Oraya varıyorsun, beklesin bir işim var diyor. Neye geldin diyor. Bir halin hatırını bile sormuyor.
ya maalesef nesil bu kadar yozlaşmış durumda yani.
Aynı.
Yani
Ve birçok firmaların kapandığına bir bakın. Eski firmalar otuz yaşında, kırk yaşında, elli yaşında firmalar oğullarının düştüğü an beş sene yaşıyor.
evet. Yani bu, bu çok önemli bir şey Veysel Bey söylediğiniz. Mesela e, bakıyoruz Avrupa'da şirketlerin ömürleri yüz elli sene, iki yüz sene, iki yüz elli sene sürüyor ama Türkiye'ye baktığınızda elli seneden fazla, e, tabii uzun yaşayan firmalarımız da var, holdinglerimiz de var ama genelde baba öldük, baba işi bıraktıktan sonra bakıyorsunuz hep geriye gidiyor veya kapanıyor.
Kurumsallaşmış firmalar.
Bu neden kaynaklanıyor sizce?
Şimdi biz kurumsal olamıyoruz.
Evet.
Yani kurumsal firma demek, mesela şimdi büyük firmalar var. Bazen kurum diyor ki, şimdi mal alıyor benden. Biz diyor kurumsal firmayız diyor. Şöyle böyle. İyi kardeşim tamam, kurum, kurumsal firma nedir? Ben faturamı keserim. Sen bana ödememi yaparsın. Ben sana kurumsal olarak faturamı kestim ama sen diyorsun ki muhasebeci yok. Abi şuraya gitti, imzacı buraya gitti. Şu, bu kurumsal değildir. Doğru mu? Bu kurumsal değildir. Yani bizdeki e, yeni nesil bunu beceremiyor. Eski nesil de bir hasiyet, gurur, şeref bunun üzerinde.
Patron şirketi olarak kalıyor hep yani.
Heh, adam e, oğlum sözüm var, öde. Oğlum sözüm var, zarar ettik, al. Böyleydi. Ama şimdi sipariş alıyorum. üç yüz bin, beş yüz bin metre sipariş alıyorum. Malın yarısını üretiyorsun, yarısına gelince adam diyor ki ben diyor falan yerde diyor bir kuruş ucuz buldum diyor. Gidiyor senin malın elinde.
Ya
Yani böyle bir piyasa oldu bizim piyasamız. Mesela tekstil sektöründe dar dokuma olarak benim derdim. Merter'i gezin. Her binanın altı aksesuarcıdır. Yani dar dokuma ürününü satar.
doğru, gördük, gördük.
Bütün binalar. Şimdi orada e, bin tane aksesuarcı vardı. Saysa belki daha fazladır. Ama bu yüz iki yüz tane dar dokumacının üstünden gidiyor.
Şanlı şöhretle açıyorlar. Lüks lüks arabalara biniyorlar. Üç ay sonra şirket yok. Ama dokumacı hala burada tırmanıyor. Onun da emeğini alıp gidiyorlar.
Değil mi?
Bu çok var.
Şey, eli vuruyor, ses geliyor.
Evet, maalesef.
Şey eli vuruyor.
Elinizi vurmayın. Şimdi tabii e, dar dokuma dediğimizde tabii Türkiye'de belki çoğu kimse dar dokuma, dar dokuma, çoğu kimse de bilmiyordur dar dokumanın nerede kullanıldığını. İşte bizler böyle programlar yaparak sizin gibi e, firma sahiplerini, yatırımcıları, iş adamlarının firm sektörleri böyle ekrana getirerek insanlar dar dokumanın ne olduğunu da böylece e, öğrenmiş oluyorlar tabii. Peki e, tabii mesela siz hep yurt içindeki medikal firmalarına mı bu dar dokuma noktasında hizmet veriyorsunuz?
Şimdi
Yurt dışına falan da ihracat bağlantılarınız var mı?
ya oluyor tabii ara ara e, yurt dışında da oluyor ama öyle bir şey değil, yüksek şey değil ama şu var. Mesela bütün ihracat yapan yurt dışına tekstil çalışanların neticede e, bellerindeki lastikleri biz üretiyoruz.
Eyvallah.
Yani o şekilde anca oluyor. Bir de bazı e, devletlerden ufak çaplarda işte balık sırtı şerittir, üç santim dört santim lastiktir. Bu tür şeyler gönderiyoruz. Kolandır. Hani çanta kolonu dediğimiz şeyler gönderiyoruz ama yani o kadar çok şey değil. Çünkü bizimki aksesuar. Hani dar dokuma anlamı normal kumaş tezgahın daraltılmış hali. Dar yani ufak çaplarda.
Adı üzerinde yani.
Evet, dar dokuma.
Dar dokuma. Evet.
Yani normalde dokuma yani kumaş tezgahıyla bu ha, bizim kumaş e, tezgahın sektörü geniş dokumadır.
Dokuma. Tabii. Minyatürü.
Bizimki onun minyatürü.
Minyatürü.
He, ama şu iç çamaşırlar farklı bir şey. Onlar penye. Yuvarlak makinelerde örülür.
Evet.
Ama dar dokumayla hiç alakası yok onların.
Evet, evet, evet.
O çorap makineleri sınıfına girer. Atlet makineleri çorap makineleri sınıfına girer. Üç değişik sistem vardır. Dar dokuma, iç çamaşır yapan bölüm, bir de triko bölümü. Trikota şu kazakları falan yapan.
Evet, evet, evet.
Onlar da ayrı bir sektör. Üç tane o yuvarlak olan iç çamaşırını yapanlar.
Onda yuvarlak yuvarlak böyle şeyler var. Evet, çamaşır yapan. Ha, evet.
Atlet, kilot, yani onun kumaşını yaparlar. Bu böyle gidip gelen uzun da e, o da triko makinalarıdır.
Gel ha, ha, eyvallah, tamam. Tamam, doğru, doğru.
Üç çeşit.
Üç çeşit. Evet.
İnsanoğlunun üstüne giydiği şey bu.
Üç çeşit makineden çıkıyor yani.
Üç çeşit makine. Penye makinelerin kazanları, kovanları büyüktür. Böyle atlet yapar. Çorap makinelerinin kovanları küçüktür. Bakarsanız aynı örgüye sahiptir.
Evet. Peki efendim, şimdi tabii e, şunu da sormak istiyorum ben size. Tabii siz sektörün duayenlerindensiniz ve e, bugünlere kadar sektörü Şahinkaya olarak bugünlere kadar gelmişsiniz.
Estağfurullah.
E, Şimdi e, usta bulmak tabii, eleman bulmak bu sektörde sıkıntı. Şimdi önceden siz daha iyi bilirsiniz. Aileler çocuklarını yazın filan tatillerde hep tekstil sektörüne verirlerdi. Bir reşmeci olsun, overlockçı olsun, işte dar dokumada ne bileyim modelci olsun, işte bir şeyler öğrensin, bir altın bilezik sahibi olsunlar, meslek sahibi olsunlar diye. Ama şimdi baktığımızda bakıyoruz gençler ya A V M'lere güvenlik görevlisi olarak giriyorlar veya böyle A V M'lerde tezgahtarlık yapmak, bir kafede komilik yapmak daha cazip geliyor. Bunlar da bir meslek değil bence yani sonuçta. Bunu neye bağlıyorsunuz?
Şimdi bunu ben şuna bağlıyorum. Örneğin buraya bir biz eleman aranıyor diye yazıyoruz. Bir genç geliyor. Ha, ben iş arıyorum diyor. Peki ne iş yaparsın? Abi sen bana ne vereceksin?
Ne parayı?
Peki neye karşılık vereceğim sana? Belki içeride üç oyun zopa atacağız sana. Değil mi şimdi ben sana parayı neye karşılık vereceğim?
Tabii.
Sen ne biliyorsun bu işle ilgili veya bildiğin meslek ne?
Bin liralık bilgin mi var? On bin liralık bilgin mi var?
Heh, onu söylemiyorlar. Bir de şu sıkıntı var abi. Ben mesela eleman alırken şuna dikkat ediyorum. Gel hemşerim otur. Türkiye'nin neresinden olursan ol. Benim için aynısın, bunu unutma. Sadece soracağım iki soru var. Annem baban yaşıyor mu? Yaşıyor. Emekli mi? Bir gelirler mi? Var. Eben deden yaşıyor mu? Yaşıyor. Kusura bakma. Ben seni işe almam. Almıyorum da. Çünkü bu adam çalışmıyor. Annesinden babasından parayı alıyor. Ebesinden dedesinden harçlığı alıyor. Hiçbir gün saatinde işe gelmiyor. Ebesi kıyamıyor kaldırmıyor. Dedesi kıyamıyor kaldırmıyor. Ve çocuklar hiçbir şey öğrenemiyor. Benim ustam bana bir vurmuştu. Böyle demir kafama giriyordu. Bana benim bir ustam vardı.
Şimdi öyle yapabilir misiniz çalışana?
Kürt Hasan derlerdi. Hasan ustam, Hasan Paşa'han. Ee, yaşıyorsa Allah uzun ömür versin. Ellerinden öperim. Yani ona derdim ki sen yetmiş yaşında olacaksın. Ben kırk yaşında seni kötü döveceğim.
<laughs> Evet.
Ya şimdi görsem elini ayağını öperim.
Yani değil mi?
Heh. Ama yok şu anda ben yetiştirmek istiyorum ama yetişmiyorlar. Ben buraya bir hemşerim dedi ki bu oğlum eti senin kemiği benim buraya getirdi. Ben de onu ustaya emanet ettim. Bir şey olmuş, usta bir tokat vurmuş. Adam çıktı geldi, ben çocuğumu sana vurasın diye mi verdim dedi. Aldı götürdü. Ve halen hiçbir şeyde saf olamıyor.
Evet, eti senin kemiğin diye bırakırlar mı çocukları yani?
Öğrenemiyor.
Ve ustayı falan şikayet ederse böyle baba bir de oğlunu döverdi yani.
Heh.
Tokatlardı. Sen ustanı şikayet ediyorsun bana diye.
Yani şimdi baba gelip sorardı. Nasıl?
Burada bir haylazlığı var mı?
Var mı yok mu?
Bir bağımlılığı var mı?
Evet.
Bizden gizlediği bir şey var mı? Çünkü çocuk eve iki saat diyor yatmaya gidiyor. Doğru mu? Yani burada çalışıyor.
Doğru.
Her şey ne yapıyorsa iyiliği kötülüğü burada da sor. Şimdi sormuyorlar. Ee, yani bir gerçek var. Burada çok insan benden işten çıktı. Hiçbirinin velisi de gelip de veya bir zahmet edip telefon açıp da benim çocuğum niye çıktı demedi. Ben buna çok üzülüyorum.
Evet.
Yani açsa diyeceğim ki belki senin evladın hırsızlık yaptı veya şunu yaptı, değil mi?
Bravo. Gerçekle yüzleşecek yani.
Heh, ama yok. Hiçbiri sormuyor.
Evet.
Bu çok büyük bir yaramız.
Peki toparlayacak olursak Veysel Bey, şimdi buradan sizden gençlere bir mesaj istiyoruz. Veysel Tunç olarak, abileri olarak, amcaları olarak başarılı olmak için neler yapmaları lazım? Desek neler söylemek?
Genç çocuklara şunu söylemek isterim. Her sabah aynaya baktıkları zaman o genç yüzlerini görüyorlar ya. Bizim bu genç yüzümüz öyle bir şey öğrenip, öyle bir şey emek edip, öyle çalışmalıyız ki ihtiyarlığımızda bize baksın.
Eyvallah. Peki. Çok teşekkür ederim. Çok güzel bir mesaj.
Ben teşekkür ederim.
Bu da benim, değil mi Yüksel?
Tabii o da güzel bir de şey hemşerilere de mesaj vermesi lazım.
Evet, şimdi ha.
Yozgat Spor'un burada gördüm başkanlığını yapmış herhalde.
Evet.
Yok, spor değil de Yozgatlar e, Dernek Başkanlığı yaptım bir dönem.
Ha, dernek başkanlığı, evet.
Aha.
Önemliyse bakın ona ya.
Yok, bakarız abi, başka şey bilelim.
Dernek başkanlığı falan yapmış yani. O ilçemiz.
Evet, yani sosyal yönünüz de var tabii sizin yani bu noktada. Buradan hemşehrilerinize bir mesajınız olsun.
İstanbul'da Yozgat ve Çevre Köyleri Derneği e, kurmuştuk.
Evet.
E, bir il derneğimiz vardı. Onun dışında ilk ikinci derneği kurmuştum. Bir on yedi sene falan götürdük. İşte o vesileyle Yozgat'a çorap fakir, e, makineleri götürme fırsatımız oldu.
Evet.
O da çalışıyor. Oldu, Allah'a şükür, kuruldu.
Eyvallah. Yani orada hemşehrilerinize de bir istihdam sağlama noktasında bir kapı e, açmış oldunuz yani sonuçta.
Olduk. Aynen öyle oldu.
Peki efendim, e, bizim sormak isteyip soramadığımız sizin e, Şahinkaya Dar Dokuma Tekstil ve e, Veysel Tunç olarak bir mesajınız varsa son olarak onları da alalım. Veysel.
Vallahi benim e, şimdi firmalar e, herkes nasibini kısmetini yesin inşallah, hayırlı işler yapsınlar, dürüst çalışsınlar ama arkadan gelen yok. Meslekte insan yetişmiyor. Ama herkes benim çocuğum işsiz, oğlum işsiz bunu diyorlar.
Dert yanıyor.
Ama benim çocuğum niye işsiz, ben bu çocuğa niye bir meslek öğretemedim diye düşünmüyorlar. Herkes evladına sahip çıkmak istiyorsa güzel bir mesleğe versinler. Çocuklarım da burada eziliyor, büzülüyor diye üzülmesinler.
Her şey okuyacak diye, herkes okuyacak diye bir şey yok değil mi Veysel Bey?
E şimdi e, <laughs> hani e, bilmiyorum mecliste sözüm
Yani bu ülkenin dar dokumacıya da ihtiyacı var, tamirciye de ihtiyacı var, marangoza da ihtiyacı var.
şimdi e, sözüm nasıl karşına bilmiyorum ama demiş ya, sen ağa ben ağa, inekleri kim sağar?
Yani.
Yani şimdi bir ineğe sağacak da adam lazım.
Yani.
Ha ben e, okumaya karşı değilim.
Evet.
Okusunlar. Kültürlü olsunlar. Ama ayakkabı boyacı da üniversiteli olabilir.
E şimdi ben üniversite okudum, işsizim. Ben buna katılmıyorum. Ben buna kesinlikle katılmıyorum. Çünkü sen iş için üniversite okumayacaksın. Kendini geliştirmek için oku. Eğer sen iş için üniversite okuyorsan meslek lisesine git, bir meslek öğren.
Bravo. Doğru.
Doğru mu?
Doğru.
Ben üniversite bitirdim. Bana iş lazım. Herkes masa başı iş arıyor. Tamam da güzel kardeşim. Şu fabrikada yirmi kişi çalışıyorsa bu masada iki kişi çalışır. üç bin kişilik bir fabrikanın masasında on kişi çalışır muhasebede, şurada burada.
O kadar. Evet, beyaz yaka çalışıyor ama.
İyi de e, ülkemizde sağ olsun her yerde bir üniversite patladı mantar gibi.
<laughs> Evet.
Binlerce de üniversite mezunu var.
Tabii.
E, ne yapacağız abi? Yani üniversite mezunu dokumacılık yapmazsa, üniversite mezunu şoförlük yapmazsa, yani ayakkabıcı deyip geçme abicim. O da bir meslek.
Tabii.
Bugün A V M'lerdeki şeylere git, restoran salonlarında çok güzel paralar var abi.
Lostra salonları. Evet.
Niye küçümsüyorsun?
Bravo, bravo.
Bir öğretmen beş bin lira maaş alıyor. Öğretmen ya. Ama bir lostrada çalışan adam sekiz on bin lira para kazanıyor.
Evet, doğru.
Ço- çocukluğumuzda babamız yaptırmış işte bir sandık.
Heh.
Koşturduk biz de mesela.
Harçlığımızı çıkarıyorduk yani o,
Değil mi?
Çıkarıyorduk yani. Evet, evet.
o, o, o vaziyette yani.
Ve o ne kadar tatlama değil mi?
Tabii.
Ya tabii. Su satardık öyle yani.
Heh.
Niye kendimiz kazanıyoruz yani kendi paramız.
Ben, ben e, rahmetli Halık Kaplan'da çalışırken işte böyle on üç on dört yaşındaydım. E, yaşayan oğlu var, e, amca çocuklar var, bilirler belki izlerlerse bilmiyorum. E, bana ciklet getirirlerdi Tahtakale'den. Böyle bir sandık yapmıştım. üç beş kolon doldururlardı. Banliyö treninde işte Zeytinburnu'ndan e, Florya'ya kadar gelir ciklet satardım.
Yani.
Sonra bir terazi aldılar, adam tartardım. Aldığım haftalık o ciklette kazandığım paranın çeyreği bile değildi. Düşün, ticaret farklı bir şey.
Ama o, o paranın keyfi de hiçbir yerde yok.
Hiçbir yerde yok.
Evet.
Keşke böyle kalabilseydik.
<laughs> Eyvallah.
<laughs> Ben teşekkür ederim.
Peki efendim çok teşekkür ediyoruz. Ee, düşüncelerinizi, görüşlerinizi hem Şahinkaya Dar Dokuma olarak hem Veysel Tunç olarak bizlerle çok samimi bir şekilde paylaştınız.
Estağfurullah.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
İnşallah Allah uzun ömür diliyoruz. Sizin gibi iş adamlarımızın, sizin gibi sanayicilerimizin sayısının artması lazım bu ülkede.
Amin. Amin inşallah.
Ee, inşallah e, Allah yolunuzu açık eder. Daha uzun seneler inşallah sektöre hizmet etmeye devam edersiniz diyelim.
Cümlemiz. İnşallah, inşallah.
Peki, teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Eyvallah.
Var olun, sağ olun.